Buyurun.
Artık ee, düğüne altı gün kaldı. Bu altı günde eğlenirken kocama bir zarar gelsin. Yakarım, yıkarım, acıtırım, yıpratırım, yırtarım. Aylardır düğün telaşından özel hayatınız nasıl gidiyor hiç bilmiyorum. <laughs> Ama yine de size tam bir masa ayırdık haberiniz olsun.
Biz birilerinin yanına sığışırdık yengecim ya.
Sekiz kişi birilerinin yanına nasıl sığışacaksınız? Ha?
Ha yok biz sekiz kişi değiliz biz dört mü? Dört kişi.
E tamam yani işte siz dört kişisiniz. Dörtte
Kız arkadaşlar.
Bence o gün kız arkadaşlarını evde bırakırlar. He?
Yok. Yok yok hayır ya. Ee, hayır hayır. Ee, yengeciğim plan çok güzel. Sen aynen bu planı uygula. Biz senin düğününe kız arkadaşlarımızla beraber aynen tam takım orada olacağız.
Öyle, öyle mi?
Tabii.
Hatunlarımızla ha?
Tabii aşklarımızla.
Demek senin sevgilin var he Can? Yok mu bir fotoğraf falan bir göster de bir bakalım ha?
Göstermiyorum.
Peki adı ne? Adı da mı yok hanımefendinin?
Adı e, Bade e, Su. Bade Su.
Ay, süper o zaman.
Bayağı aşk yaşıyoruz ya. Süper değil mi? Ya? Ay süper. Bu olağanüstü. Kalk hadi bir sigara içelim. Daralmış.
Sen sigara içmiyorsun ki.
Kalk kalk bir sigara içelim.
Bir sigara
Ulan kalk bir sigara içelim diyorum. Hadi bir çıkalım dışarı ya.
Ne için
Hava alırsın, hava alırsın.
Tamam hadi içelim mi abi? Tamam.
Ben de Bade Su'ya bir mesaj atayım. Çok güzel kız çünkü.
Ya yine saçmaladın abi ya. Can. Oğlum bizim kız arkadaşımız yok ki.
Ulan bu yaşa geldik. Hala evde sosis partisi veren saplar diye mi ansınlar?
Ama öyleyiz.
Bulacağız. Önümüzde altı gün var. Bulacağız.
Vallahi ben altı aydır bulamadım Dilber yani.
Ulan ben altı yıldır bulamadım.
Ya yanıyoruz uşak ya. Benim zarganı yanıyor.
Ya beyler. Ya kardeşimiz evleniyor. Ya bırakın şu çocukça şeyleri ya. Gerçeği söyleyelim bitsin.
Hangi gerçeği söylemiyorsunuz lan? He? Ne saklıyorsunuz benden? Sigarası olan var mı ha? Sigara versene. He? Yalan söylüyorsunuz değil mi? Baltasınız değil mi lan hala? Yok değil mi kızımız? <laughs> sap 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 sap.
Balta sensin lan atırsızı. Bizim kız arkadaşımız var. Altı gün sonra düğünde görürsün.
Bok var. O kadar eminim ki olmadığından. İsterseniz gelin iddiaya girelim ha? Eğer siz düğüne yanınızda birer kızla gelirseniz... Benim boğaz sizin. Ama eğer gelmezseniz... Haksız yere gasp ettiğiniz pop kupasını bana iade edeceksiniz.
Sen ciddi misin ya?
Ciddiyim tabii. Hile yaptınız. Çocuk şarkısı söylediniz.
Oysa ben hakkımla sesimin güzelliğiyle kazanacaktım. Ateşliyim ateşle ateşle yaptım gitti bir kıza gitti. Hayır bir şey bilmem ama ateşliyim ben ateşle.
Yuh! Yuh be!
Onu istiyorum benim hakkım o.
Ya neyse verin adamın kupasını da.
Tamam kabul. Altı gün sonra kız arkadaşlarımız, arabamız ve kupamızla gelip sana el sallayacağız. Besim at sazı.
Siz mi lan? He? Ezik sap sürüsü.
Ya Besim kardeş, anahtarım bizde kalmış da unutmayasın. Al sen. Hop. Ah. Ya görüyor musun? Tam vereceğim elimden kaydı.
Arkadaşlar bu Edi, bu güdü, büdü, Edi. Arkadaşlar kaşınıyor, kaşıyın.
Senden mi korkacağız lan çubuk? Biz burada beş kişiyiz beş. Seni burada araya... Araya da epey zaman girdi. Ne zamandır görüşemiyoruz.
Hadi görüşürüz Yano. Ben Bestami ile avlanmaya gidiyorum. Oldu kendine iyi bak öptüm bye.
Can. Hani hamsilerde geri vites olmazdı? Al bakayım bunu. Hadi yürü git. Kı- Kız bulmamız lazım oğlum. O besim kazanamaz. Bitti.
Abi birisi bana dışarıda ne olduğunu anlatabilir mi artık?
Önemli bir şey yok kardeşim merak etme. Can baştan söylüyorum hiç ısrar etme. Ben beni babalama abi yokum.
Öyle mi?
Öyle kardeşim.
Yoksun yani.
Yokum.
Düğüne Cemile geliyor mu kardeşim? Hani şu senin lise boyunca köpek gibi sevip de hiç açılamadığın... Hani it gibi peşinden koştuğun Cemile. Geliyor mu kardeşim?
Geliyor sanırım.
Ha. Eğer düğüne yalnız gidersen senin hakkında ne düşünür biliyor musun? Ezik olduğunu. Ama yanında taş gibi bir kızla gidersen var ya. Of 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 of. Şimdi soru geliyor. Var mısın? Yok musun?
Sinan aşkım neredesin ya?